Rogu ne yapıyor? Vallahi bilmiyorum ya. Dota iki herhalde. Dota iki aşağıda hep sürekli Dota iki Dota iki yazıyor ya. Rogu şimdi dot, lavuk yemiş kafayı herhalde. O zaman şununla başlayalım ya lan mı çetim ya? Yok ya. Mesela bu mesap sike ninja tabi alacaksın ama karşının piklere bak, neyin ninja tabisi yani. Baba eskiden T C L oyuncusu sanıyor muhabbeti vardı ya, neydi o, anlatsana. Ne o? Aa, Malzahar tapmış la, ne alaka? İhaleyi kesiyor musun? Ya ne malzı Malzahar'ını s**eyim ya. Oh. Ha? Swaplarlar mı? Berkay beni her gördüğünde tak geçiyor, böyle yemek yiyor. Aa diyor, bunun makrosu nasıl babuş falan. Ya diyorum tamam kanka. <laughs> Sürekli geçiyorlar benden. Ya diyor babuş diyor, bunun diyor hani makrosu nasıl falan. Yeni karakter deniyoruz. Arkadaşlar orada yani ya öyle de demiyorsun da yani. Like at koyarım. Şükrü Amerika'da e, böyle Şükrü'nün kediye bakıyorum. Böyle gittim mi az duruyordum, böyle yarım saat falan duruyordum. Ya böyle kedi artık yalnızlıktan ya böyle eve bir giriyorum Şükrü'nün evi. Ya böyle giriyor, böyle kendini sevdirmeye falan çalışıyor. Eve alacağım herhalde onu ya da artık iki kere üç kere gitmeye başlayacağım. Üzülüyorum kediye. Normalde de ben de normalde hiç kedi sevmem ama böyle sadece yakınlık kurabildiğim kedileri seviyorum. Yani böyle biraz bir kediyle zaman geçirmem lazım. Böyle bağlantı kurarsam çok seviyorum. Annen ihaleye giriyor musun? Koyun başlar başlamaz hem flash attık hem E attık. Bacının a**ayım kanzi ya. Abi kedi seni terk ederse küreği... Ya böyle bir tane köpek alıp John Wick tarzı mı takılsak artık ya? Ne diyorsun? Böyle bir tane köpek alıp John Wick tribi hani. Sadece köpek ben. Yavaş yavaş! Olmaz mı? <laughs> Ya senin ben bacını Malzahar gibi ya. Neyse susun da hadi oyun başladı. Ne sanki ben böyle ilk defa LoL oynuyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Aa! Oğlum o acı ne lan? Yar benim ateşim var. Oradan bize sekmesin ha babuş. Bu matchup'ın da neyini ben anlatacaksam. Vuruldum şu başımdan. Flash'ımız da yok ya babuş. Adam altı altı oldu mu var ya direkt ölme stili. Yalnız ilk item M R botu nasıl kayacak? Ayık mısınız? Tamam. Bence fena olmadı ya bu takas. Ya bizim de jungle Nocturne çetelim. Hani adamı böyle rahat rahat kesebileceğimiz bir şey yok ya. Yalnız ilk item kesin M R botunu biz aldık ya.
Ya şuna nasıl gank gelmez ya? Şu adama büyük minyonu vermek için bu şeyi yaptım da. Bence işe de ya. Flash'ım olsa adamı öldürdüm biliyor musun? Allah flash'ım. Ya böyle zorluyorum lavuğu da. Hani Nocturne gank atsın diye. Sanki atacak gibi de durmuyor adam. Benim ona bir şey yapamam yani. Burada mı lan adam? Oğlum bu Malzahar nereye gitti? Lavuk kayboldu, görüyor musunuz? Onu bir tuttursam var ya. Kanka yani ne yapacağız ki ben bilmiyorum. Falan. Ama ben ona hiçbir şey yapamayacağım. Oo baba. Ha? Ölme lan. Ananı lavuğu nasıl kurtardım? Ha vur vur vur. Yalnız orada Malzahar şey atıp seni kesmesin kanka. Oo bir de biz burayı da pushladık ha. I can base T P bot. Ben, abi var ya bu Malzahar bence şu an yar. Anasını s**tiğim Zahar'ın itim var ya, şu botla bana daha gank gelse de hiçbir şey olmaz ya. Dur dur onu var ya bir dahaki combo bacısını siz rahat olun. Şurada ona bir W şöyle güzel juicy bir combo yapmak istiyorum ona ya. Şuna var ya şöyle juicy bir combo. Çok tatlı olacak. Aha. Tamam. Bence lane'i ben freezeleyebilirim chatim sanki burada. Kombodan sonra adam beni daha contestleyemeyecek. Şöyle şuralarda wave'i freezelesem X P farkını açarız gibi düşün, e, düşünüyorum. Acaba bu oyun Goredrinker mı yoksa e, Draktharr build'i mi chatim? Ona ne diyorsunuz? Draktharr build'i mi şeyi build'i mi? Goredrinker build'i mi? Adam güzel X P kaybetti ama kanonlu wave'in de X P'sini kaybetti. Flash'ı yokken kesin bir solo kill daha almalıyım o adamdan ya chatim. Draktharr bence ya bu oyun. Adamlar çünkü çok squishy duruyor. Yani kırılgan duruyor chatim. İş yapabiliriz. Ya şu adamın E'siz shield'ını bir bozarsam, E'siz shield'ını bir bozabilirsem onu. Ha, ama işte E'si olmadan da olmuyor. Tamam burada devam. Böyle devam. Adam da shield'ı bitmeden gelmiyor Pezo ya. Aha. Aa öyle bir şey var değil mi? Dur bakayım altı olacağım. Şöyle saklasam kendimi. Kendimi saklasam ne olur chatim? Yok. Lavuk ölüm ölüm. Aha.
<laughs> Oh, bu lazımdı işte. O flash'ı gelmeden onu bizim bir tur daha öldürmemiz kesin lazımdı aga ya. Vallahi gene last hit last hit yine last hit last hit gidebiliriz ya. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Oğlum bir sakin olun. Baba taşıyacak sizi. Gene yalnız bir kanon daha kaçırttık herife ya. Bayağı iyi. Bu oyun sanki biz Mav'da gidebiliriz gibi çitim. Gidip öyle duruyor. Mav gidilir gibi bu oyun. Bekle bekle. Yaptığım hareket aşırı riskliydi. W. Yalnız o adam niye öyle uçtu? Flash mı attı?
Ally has been slain.
N T. O adam flash mı attı lan? Chatim niye öyle oldu? Bir böyle bir garip gözüktü yani. Birazcık A D almam lazım ama artık ya. Hiç vallahi plate'e vurmadan uzasak mı? Güzel bir base alacağız çünkü. Benim base'imi bozma lan it. Şöyle bir tane de pink ward bizim işimizi çözer gibi. Aha aha bra aha otuz birinci ay dönümü spora başladım. Acil tavsiye, hoş geldin oğlum. Yalnız top side'ı kazanırken Herald'ı vermemiz hiç hoş bir hareket değildi ya. Sanki benim bir de artık birazcık sağa sola gank atsam e, o da kıyak olurmuş gibi duruyor chatim. Böyle şunun S S'ini de verelim. Birazcık benim sağa sola sanki mide falan özellikle. Şuradan yürümeyi düşün. Aa falan ha. Ama seni... Geliyorum lan. Tamam. Burada Fiddle'la ölmeyelim de bir anda. Top wave'i fena değil ya. Malzahar'ın flash'ı yok yalnız. Aa, bizim çocuğun ölüşü kes. T P'm yirmi saniye.
An enemy has been slain.
Allah. Buraya bir pink ward daha mı geldi ya? Ne plate milate hiçbir şey alamayacağım ki.
An ally has been slain.
Bunu kesmeden T P de atamam. Adam koşup Q atar bana.
An enemy has been kill, double kill. Rampage. Shut down.
Ölmeyecek. Aha.
Shut down.
Kai'Sa'da flash yoksa kaçacağım da yok varmış. Kai'Sa Fiddle no flash. İyi ya, yine fena değil. Yine fena değil. Bir tek daha iyi. Kai'Sa'nın flash'ını aldık ya, bozmaz bu. N T N T harbi N T yani. Shutdown'ı istediler. Ben de ama Yone'den aldım. beş yüz gold aldım Yone'den. Edge of Night ikinci item ya. Net. Edge of Night ikinci item. Üçüncü itemde Mav gelir bu oyun. Hem Malzahar var, Fiddle var falan. Ananı. Oğlum. Çakmağı bir çaktım. Burnumdaki kıllar yandı. İçmiyorum ananı avradını. Ah! Oğlum gözüm yaşardı. Ulan işte tam şuna bir timing atabilsem. Buna bir timing koysaymışım. Öyle mide yürüyorum ama. Siz ölecek gibisiniz babuş. Bana gel, bana gel, bana gel, bana geldim, geldim, geldim. Gelecek o, gelecek.
Slain an enemy.
Okey. Flash'ı yok. Çok iyi.
Has been slain.
Bunu tamam sağ sal. Aynen bu Doğa Nocturne de iyi yaptı. Okey ya, bence güzel yürüdük chatim. Bu kim?
An enemy has been slain.
Hadi be, öldüm.
Turret plating will fall soon.
Açın demek ki Yone bacısını oyunun. Lavuk teleport atmış. Kai'Sa'ya doğru yürüyorum ya, bir de Kai'Sa da vurmuyor bana. <laughs> Lan Q'ya atmasam değil mi, belki kaçacağım ya. Mid diff var ya, çok fena. Aslında midlik de bir şey yok herhalde. Çocuk sağdan soldan kill aldı, kastı. Yapacak bir şeyi yok yani adamın aslında pek. Drake yirmi altı saniye, bizim T P bir dakika chatim. E, Kai'Sa.
Your turret.
Ben ama bu Vayne'den ümitliyim ya. Vayne Renata iyi bir Vayne ile özellikle fark yaratabilecek bir şampiyon. Fiddle, Fiddle da sıkıntı ama sakın ölmeyin abi. Bekle ben burayı alacağım. Yapmayın be oğlum, bak Vayne falan yok orada ya. Yani sıfır dört adamı kesip Yone'ye penta vermeyin ya. Verdiniz değil mi eşekler sizi? Nasıl vermeyiz? Helal lan Vayne, bak dedim abi, ben bir adamın klik atışından anlıyorum o adamın iyi kötü olup oyun, oynamadığını chatim. Konuşamadım. Ya ben bir adamın sağ kliğinden anlıyorum yani bu adam iyi mi kötü mü. Yone mone gelip bizi golemleri de alsam çok tatlı olur ya. Boş teleport olmuş olabilir mi?
Down. You have slain an enemy.
Yone geliyor, yoksa devam edecektim chatim, gördüm Yone'nin gelişini. Şey çıkar mı? Çıkmaz. Saldım base. Hadi be. Bunu kesemez miyiz?
Killing spree.
Ulan yandan Fiddle kolları açmaz inşallah bize. Flash'ı yoksa belki. Of çok iyi mi? Değil miyiz? Göreceğiz. Neeko sen nereye gittin ya? Neeko sen ananın mı gittin oğlum? Nereye gittin bir anda ya? Yanımızda değil miydi bu eşşoğlunun eşeği? Lavuk yanımızdaydı. Kai'Sa no flash by the way. Adam bir anda durdu bir yere gitti ya. Hadi be, hadi be. Nocturne bravo, çok iyisin moruk. Blitz o hook ne la koyduğum oğlu. <laughs> Ha, Revanche Blitzcrank'i vibes veriyor lavuk. Bence o Kai'Sa flash da attı. Sanki o adam şeyi de attı. Ya şu mid kuleyi alıp bizim bu oyunu açmamız lazım. Ya da benim gidip biraz farm atmam mı lazım? Ama biz de yani adamları farmlıyoruz günün sonunda chatim. Malzi'yi kessek mi? Falan ha babuş. Okey, Malzahar no flash. Drake'e bizim ikinci itemi artık yetiştirmemiz lazım. Sigaralara da bir ayar çekivermemiz lazım. Canım nasıl Jayce çekiyor ya ama Conqueror'la. Abi hep canım Conqueror Jayce oynamak istiyor chatim. Sizde de var mı o trip? Böyle Phase Rush falan da nerf yedi ya, böyle pek artık şey oynanmıyor Jayce. Baba. İyi iyi. Puşla puşla ananı senin. Bir tane gank attın. Ölüyorsun ihtiyar. Bir tane gank attı, götümüzdeki donu aldı.
Your team has destroyed a turret.
Yalnız benim itemler falan da ne? Yapma be oğlum. O ne abi, kule ona vurmuyor. Ben olsam bir tane daha vurur kule bana. Çok iyi. Bırak bende. <laughs> Baba. Şunları da alalım. Bir yandan dedim ki adam herhalde gitti gelmeyecek değil mi? Bayağı bir zaman geçti çünkü. Abi Hexdrinker ya boş item mi acaba Hexdrinker ya? Ya da böyle alıp bıraktık mı o Hexdrinker'ı? Ya da direkt yol şekli mi o Hexdrinker'a ya? Sanki yol yol Hexdrinker'a yol abi. Yone'de teleport var by the way. Aslında ben bir de on üç olsam çok tatlı olur.
Your team turret.
Drake'e oynayabiliriz ya arkadaşlarım. Geldim. Benim pozisyon bayağı iyi ya şu an. A koyuyorum. Benim buralarda pusmam lazım arkadaşlar.
Tamam. Hiç tribe girme. Evet, yöne belamızı s**ti. Oğlum ölsün lan o adam. Aha bu kim?
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Anne ben yakalayacağım onu. Bana var mı? Hız ver, hız ver. Ben var ya yakalayacağım onu. Nereye gitti lan o? Aha. Okey güzel, o da flash attı. Drake'i alamadık, o birazcık sıkıntı oldu ya.
Your team has destroyed.
Kaç Yone teleportu gelecek var ya. Allah sağa sola Yone teleportu. Kare Yone T P. Yol verdik ya şeye, Hexdrinker'a. Yani ne yapacağımı şaşırdım babuş ya. Şöyle yapalım. Tamam tamam. Yone yok aslında da işte adamlardan Yone T P'si var. Bizimkinde yok. Bir şey. Kuleyi al kuleyi.
Your team has destroyed.
Ben şeye al abi, ben bir be- lan şuradan Blitz hook'u yiyip ölürsem var ya oyunu bırakırım. <laughs> Öyle bir pink ward daha. Ayıp ama ya valla. Ne oluyor oğlum? Ee, did Yone R Neeko? Durmuyor ya bizim Neeko. Yani adam R atmamış olsa bile kesebilir miyim bilmiyorum. Şuradaki Blitz hook'una da dikkat etmem lazım. Kanka adamların hepsi burada. Bunun olacağı belliydi. Hiç girmeyecektin kanka sen ya. Yalnız takım geliyor gibi ha. Yalnız burası güzel olmuş olma ihtimali var mı? Oynayın lan, oynayın lan. Oğlum bir tane skill dodge'la. Aa, aa, adamı da kaçırdılar. Kanka sen nasıl bir oğlusun la? Oğlum siz neyin peşindesiniz? Lan Ghost'u bas amanına ha. Bak flash attı. Aha çok güzel ulti mi? Teleportum var. Oynamadık mı? Lan ping hakkım bitti. Of of of. Bayağı iyi oynadım bu arada. Bunu ama sen mi şey yapsan? Çok sıkıntı ya. Vallahi Yone bizi gelip burada var ya penta atacak lavuk.
İyi. O bence Yone buraya gelmediyse solo Drake yapıyordur diye düşünüyorum. Aynen adamlar yaptı Drake'i. Allah grup olup fight arayabiliriz yani. Bir şekil Yone'yi kessek. Nasıl keseceğiz ya bilmiyorum yani. Uğur'um Game Settings'e auto attack açık mı oynuyorsun? Bilmiyorum ki abi. Bakayım şeyden sonra. Ben yokum orada da öldünüz herhalde.
Slain.
Hiç gerek yoktu böyle bir fight'a.
Has been slain.
Ben yokum orada fight yapıyorlar. Aa kazandık lan fight'ı. Onlarda da demek ki Kai'Sa yoktu. Doğru. Kai'Sa Drake'i alıp reset aldı ya. Mid'i pushlayayım, ben de burayı pushlayayım. Buluşalım sizle. Buraya pressure abi, ben de buraya pressure. Hiç ya gerek yok oğlum. Ya şeylere odaklan. Ya bir böyle double inhib yaparsak çok tatlı olur.
Team has destroyed an inhibitor.
Bedavadan şeyi verdik. Al çık al çık al çık.
Team has destroyed an inhibitor.
Sen ölme ama, olur mu? Adamların da kamplarını da alıp bir de ekstra bir zarar ver bilirsem. Malzahar iti geliyor, gördüm onu. Aslında ben base atmasam bile ya benim G A bir biterse flash'ım da var. Vallahi M V P olacağım fight'ta. Ama bu G A bitmez gibi ya. Bu arada inhibleri almamız chatim, yani buralara gittiğimiz zaman Fiddle'ın gücü bence bayağı düşüyor bu tarz senaryolarda. O yüzden önemliydi inhibler. Bak Malzahar botta on altıda olamadık ki, canım da az. Hemen pushla bakayım top'ı. Base mi şekli mi diyorsun? Abi de aha lan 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 hey hey. Ölürsen anam senin, ben geldim. Oyunun bacısını hamleyi yapmış olabiliriz. Öldür lan şu Yone'yi. Heh.
Has been slain.
Lan bitti. G G.
An ally has been slain.
Bence oyuna chatim ben büyük bir ağırlık koydum ya. V P nok yazalım dümenden.
Dominating.
Aha. Koyduğumun çocuğunu base'de öldürdüm base'de. Hayki! Dominasyon! Kilo olarak ağırlığımızı koyduk oyuna yani. Çok güzel. Ya şöyle var ya, yayını winle açtım mı babuş? Bayılıyorum manasını s**tiğim oyununa. Şuraya ama ya bence ben şeyi honorları hak ettim chatim. You earn an S on aatrox. Hemen ölüyorum. Abi vermiyor musunuz lan şu oyuna honor? Vay ben sizin hayatınızı, vallahi hayatınızın yiyeyim ya. Sandım bir tek yeteneğim var, benden alma onu. Aa, aa, yılanlarla dolu.